Elim burnumda.
Burnun akıyor.
Daha doğrusu akamıyor. Havalandırmaları da biliyorsunuz. Doldu buralarım ve çok korkunç bir baş ağrısı yapıyor. Sinüs problemim var.
O kadar.
Hı hı, İyiyim.
İyisin. E seyirciye niye küsüyorsun ama kam- kameralara böyle
Yok ama gülümsüyorum geçerken. Hayır.
merhaba. Günah değil mi?
Günah.
Ya.
Ne ağrı var dedim gerçekten. Akıyor. <laughs>
Niye burnun sin- sinüzit mi var?
Evet.
Peki nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Kız arkadaşımı ziyarete gidiyorum.
Hı.
Eve. Hı?
Otoparka.
Kız arkadaşın ziyaret. Nereye gidiyorsun?
Arabasının lastiği patlamış.
Hmm.
Kız arkadaşımı ziyarete gidiyorum. Evde rahatsızlanmış.
Hmm. Geçmiş olsun ha.
Hı hı. Evet, geçmiş olsuna gidiyorum.
O sana geldi mi? Haline bak. Hayırsız. Soralım bakalım. Kız arkadaşın ziyarete gidiyor. Zeynep.
Ee, Melisa, senin tarzın bu işte. Ama iyi değil. Yanlış anlama.
Yok, estağfurullah.
Tamam yani hani dünkü mevzulardan ötürü söylüyorum, styling olayı. Sen aslında böyle giyinen bir kızsın. Ama bu bir tarz değil.
Ama dünkü kıyafeti de ben seçtim.
Nereye gidiyordun?
Kız arkadaşıma ziyarete gidiyorum. Misafirle yani rahatsız, geçmiş olsun dileyeceğim.
Eve.
Evet.
Ya bu bir tarz değil. Sadece bunu söylüyorum. Ama bu senin tarzın.
Gülay.
Teşekkürler.
Dün Gülşah'a denildi özenmedi diye. Şu an başka bir şey görmüyorum. Gülşah da kısa pantolon giyindi, gömlek giydi. Senin hiçbir farkın yok dünkü kıyafetinde. Bence çok özensiz geldi.
Teşekkürler.
Nihal sen de benzer bir kombi yapmıştın değil mi?
Evet.
Üzerinde siyah beyaz kırk sekiz miydi?
Evet. Ne kadar iyi <laughs> hafızanız.
Gömleğin sarkıyordu galiba.
Evet.
Çorap.
Benim bir oduncu gömleği bildiğin ya.
Ee, çantamız bile aynı.
Botlar?
Benim botlarım da püsküllüydü ki jüri onu beğenmemişti. Onu düzeltmiş.
Yok, şöyle bir şey söyleyeceğim. Benim bu çanta yaklaşık bir yıldır bende.
Yok hayır, aynı çanta diye bir şey demiyorum.
Şekli aynıydı ama.
Ayakkabı da yaklaşık...
Ben nasıl yorum yapacak onu merak ettim.
Aha.
Sen de benzer bir kombi yapmıştın.
Yani eski ürünlerim. Benim eski ürünlerim hiçbiri yeni değil. Çorabım hariç. Eski dolap ürünlerim bunlar.
Neyse sonuç olarak ben böyle bir şey yapmıştım ve fazla karışık olduğunu söylemişlerdi. Sen birazcık daha sakinleştirip gelmişsin. Gömleğini hiçbir şekilde beğenmedim. İçine soksaydın daha iyi olabilirdi çünkü senin bana söylediğiniz üzere basen problemin yok senin.
Teşekkür ederim.
İçine soksaydın birazcık şortunu görseydim daha iyiydi. Şu an böyle bir garip duruyor yani. Üstün kalın görünüyor, bilmiyorum.
Hı hı. Teşekkür ederim.
Almila.
Melisa bana düşmez ama bir şöyle yapabilir misin? Ha, evet, bir tanesini mesela gömleğinin bir tanesini şöyle soksaydın bence direkt bir hareket olurdu. Yani güzel olurdu. Onun dışında Zeynep'e katılıyorum.
Hı hı. Teşekkürler.
Peki Özden.
Üzerindeki gömlek biraz klasik kumaştan sanırım. Çok fazla göremiyorum. Am, ayakkabılarını beğenmedim. Bilmiyorum, ben beğenmedim. Daha farklı bir kombin yapsaydım bu tarz şeyler yakışıyor ama şu an beğenmedim seni.
Teşekkürler.
Hazır mısın? Geçebilirsin.
Ay ne oluyor yüzünüzden düşen bin parça.
Yok, ben iyiyim. Teşekkür ederim. Sadece biraz sinüs problemim var.
Sinüzitle şimdi sinirin ne alakası var?
Yok hani sinirli değilim, iyiyim.
Burun damlası vereyim.
Eğer açabiliyorsa çok sevinirim.
Açılır. Kortizonla açılır. <laughs>
Çünkü deniz tuzu çok, e, deniz tuzu dediğimiz o suyu çok kullanıyorum. Artık gitti burun. Onu sürekli kullanıyordum günlük hayatımda açıcı.
Ha.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Bu havalandırmalar <laughs> yüzünden.
Şu şortuna bakayım senin. Bir tarafını içine soksana bluzunun. Oduncu gömleğinin. Ben bu şortunu senin bu siyah opak çorapla beğenmedim. Çok sert olmuş. O geçiş, çünkü üstünde de o kadar karanlık ki. Yani hani be, yani bunu öyle bir yapardın ki üstünde yine siyah bir şey olurdu. O mavi orada ama ayağında bir bo ayağındaki de olmamış botlar. Ben seni bugün beğenmedim. Niye öyle? Mutsuzluğunu yansıtmışsın. Sinirini yansıtmışsın. Ne oldu?
Yok iyiyim. <laughs> Bir sorun yok.
İyi mi herkesle aran?
Hı hı, iyiyim, hiçbir problem yok.
Aa ne güzel. Bak oradan ne yapıyor? Aa yapıyor. Aranız nasıl kızlar?
Yani konuşmuyoruz, tercih etmiyoruz.
Aa! Senin aran bir tek Maria ile mi iyi?
Ya onunla da saygı çerçevesinde zaten. Hani buranın içinde tanıştık. İki haftalık bir tanışıklık. Karşılıklı sadece say- e, saygımız var, o kadar.
Maria, Maria devamlı bana bakıyor.
Yalnızlar takımı.
Melisacığım, biz de küs değiliz.
Evet, siz konuşuyorsunuz çünkü.
Ay ben size küs değilim zaten. Size de saygım var.
Yani biz küs değiliz, biz konuşuyoruz arkada yani.
Biz kimse... Yani sadece e, mümkün mertebe kuliste durmamaya çalışıyorum. Genelde buralarda dolaşıyorum.
Konuşa, başka konuştukları da var ayrıca siz konuş.
Öyle yani.
Ama sen bugün e, yani iyi olmamanın bir sebebi var senin.
Yani konuşuyoruz.
Yo iyiyim gerçekten.
Kafan karışmış. Benim yani Melisa buraya böyle gelmemeli. Yine şortunu falan giyebilirsin de. Ben inanamadım sana bugün. Ben seni bugün dünkü olayların üstüne öyle bir iddiayla bekliyordum ki dedim ki kıyafetlerinle dedim tokat atar herkese dedim. Tarzınla ama Ivana'ya havale ediyorum.
Teşekkür ederim.
Melisa'cığım, ne oldu sana?
Bir şey yok, iyiyim İvana Hanım. Teşekkür ederim.
Styling bugün yok mu?
Hı?
Styling bugün yok mu?
Dün de yoktu İvana Hanım. Dünkü de kendimindi, bugünkü de kendimin.
İvana kızın üstüne niye gidiyorsun? Bak arkadan gülüyorlar.
Gülmesen, zaten gülmek bir şey söyledim, komik bir şey ben söylemedim. Normal soru sordum.
Onlar gülüyor.
E ya ben ne yapayım? Arkadaşlar kıza gülmeyin, ayıp. Peki, canım, ben seni mutsuz olmak, yani görmek sevmiyorum, istemiyorum. Ee, üzerindeki şort opak çoraplara uymadı. Ayakkabı boyunu kesmiş. Ee, gömlek bastı üstünde fazla fazla salaş e, gösteriyor. Ama o cool salaş değil yani. Böyle bir sadece kolları çek en azından yukarıda.
Hı hı.
Böyle kıvır çek yukarıda. Bir şey yap.
Üşüdüğüm için tutuyorum aşağı aşağı.
Ama tarz yarışma olarak üşümek ya da her şey burada tarz olmak kolay değil yani.
Hı hı.
Üşütme yok. Ayağım sıktı. Şey oldu. O böyle bir şey duymak istemiyorum. Biraz da çek yukarıda.
Aman İvana çeksin.
Melisa aramızda değil gibi sanki, değil mi?
Ha?
Hı?
Sanki aramızda değil gibi.
Yani ben seni çok mutsuz gördüm. Çok.
Yok, iyiyim gerçekten.
Ama değilsin.
Ama görüyoruz olmadığını.
Endişelendirdiğim için özür dilerim sizi. Gerçekten iyiyim, merak etmeyin.
Yani
E hani sen böyle bayağı kuvvetli gelmiştin.
Ya iyiyim, iyiyim, yorgunum, biraz hastayım. Alışık değilim. <chuckles>
E hadi git artık karşımdan ne olursun.
Kemal?
Teşekkür ederim.
Ee, Mevlana'nın çok güzel bir diz- dizesi var. Her gün bir yerden göçmek ne iyi, bulanmadan donmadan akmak ne hoş, her gün bir yere konmak ne güzel, bulanmadan donmadan akmak ne hoş. Dünle beraber gitti cancağızım, artık yeni şeyler söylemek lazım.
vay be Kemal.
Aman.
Ne güzel.
Dünde yaşananlar dünde kalmalı. Yeni güne yeni umutlar, yeni heyecanlar, yeni tarzlarla gelmeli karşımıza. Vazgeçmiş, küsmüş görüyorum ben seni. Tükenmiş görüyorum. Bir silkelen, bir kendine gel. Şu anki tavrını negatif anlamda demiyorum, samimi bulmuyorum. Çünkü samimi değilsin.
Bak negatif anlamda diye öyle öyle bulmadığımı söyledim. Sadece geçiştiriyorsun. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Belli ki bir kırgınlığın, bir küskünlüğün, bir üzgünlüğün var. Bunu üzerinden at. Bu bir yarışma. Bu çok dikenli bir yol. İlk haftalardan bunu böyle kişisel ve kişisel üstüne alınıp pes edersen son haftaya çıkamazsın. Lütfen rica ediyorum silkelen. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kemal biraz üstüne mi çok gidiyor bazıları?
Gidiyorlar yani strateji olarak belki Nur, yani herkesin kazanma hırsı var ve birbirlerini çürütmeye çalışıyorlar. Ama bu yoldan sağlam iradeli, çok sinirleri çelik gibi olan insanlar çıkabilir.
Yıpranıyorlar, yıpranıyorlar boş boşuna.
Sen sinirlerin bu kadar çabuk yıpranıp bozuluyorsa sen sağlıklı çıkamazsın bu yoldan.
Evet.
Yani açıkçası.
Hedefe ilerlerken emin adımlarla ve kendinden emin olmalısın.
Ya aslında benim kendime güvensizliğim falan yok. Sadece dediğiniz gibi çok zorlu şartlar ve benim hakikaten e, sinir sistemim çok da güçlü sayılmaz. Çelik gibi bir sinire sahip değilim.
Öyle bir şey yok. Güçlü olman lazım.
Bu yarışmada özellikle.
Teşekkür ederim.
Kararları alalım mı Melisa için?
Melisa, yarın seni, hani ben mavili bir kız görmüştüm burada. Öyle bir rüzgar gibi geçmişti. Ben o kız gibi bir kız bekliyorum. Lütfen bana o kızı yaşat. Tamam mı? Bugün olmadı, yarın.
Teşekkür ederim.
Tamam canım.
Teşekkürler.
Melisa'cığım, kendine gel. Bu tarzın tarz.
Teşekkür ederim.
Sen gitmek mi istiyorsun Melisa ya? Bu mutlu oluyorsun tarz dedik zaman. Hakikaten böyle yani bir, bir hissin var ya.
Yo, bana söz verdi.
Ama değil bak yani böyle yaptığım zaman hayır gibi bir, bir hareket vardı. Sonra çok mutlu oldu tarz değilsin dedim zaman.
Ya şu anda kötü bir kombin var üstümde. Doğal olarak hak ettiğim puanı veriyorsunuz.
Tamam benim e, tabii ki doğru puan veriyorum ama senin e, reaksiyon beni biraz